Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Metehan. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile'in yeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Bugün yine 1v1v1 modunu oynayacağız. Maçımız başlıyor. Atabildiğim kadar bombayla, molotofla falan oynayacağım. Çünkü shorts videosu çıkartmaya çalışıyorum. İki maçta yaptığım bombalı vuruşlar bilmem nedir bilmem, bilmem nedir falandır filandır diye video çıkarttım. Onu da izleyebilirsiniz. YouTube'da olabilir. Belki şu an YouTube'dadır. Shorts videosu. Oynayabildiğim kadar bombaya oynayacağım. Mesela bu tutmadı. Ama sıkıntı yok. Bir dakika. Şurada. Kötü attım. Yaptı. Çok güzel. Sonra şu bir düştü. Sonra bunu çek. Sonra buna da altıyı çek. Onu da çek. Sonra adamlar neredeler? Neredeler Osman? Ama tavaya oynamam lazım. Çünkü mecbur. Bombam falan kalmadı. İleri gidip tavaya oynayacağım. Bir de drama, adam beni görebiliyordu ki, yapma ya. Tamam neyse, bombalarım falan olmuş oldu en azından tekrardan yenilendi. Şurayı sisleyeceğim ki ön ve sağ beni göremesin. Çünkü buraya bombaya oynayacağım. Biraz kötü attım gibi. Evet, çok kötü oldu. Bu da havaya patladı. Yok, bombam tuttu, çok iyi. Havada patlamadı, güzel. Oraya biraz molotoflamak istiyorum. Adam orada bana bakıyor. Gördüm. Hadi.
Hadi tutsun. Yok. Kötü molotof. Öbür taraf beni vurdu. Neyse tamam, iyi iyi. Vurması işime yaramış oldu çünkü bombalarım falan tekrardan yenilendi. Hızlı hızlı. Şöyle. O adam hala orada mı? Bir dakika, molotof geldi. Yanmadım, yanmadım, yanmadım. Sıkıntı yok. Yanmadım. Ah, yukarı. Buraya oynamam lazım. O da bana bomba atmayı deniyor. Ve bombaya oturur mu?
Geldim arkadaşlar.
Gönderdim. Oturdu.
Oğlum.
Arkadan bu arada abimin sesi gelebilir. O yüzden özür diliyorum. Valorant oynuyor. Adam ama nasıl çıktı 30 saniyesinde ya?
Oha, 18 kill var. Be.
Bir kötü bomba da. Ama bir şey olmaz diyorum ve bir bomba daha attım.
Taşıyorsun ya.
Molotov. Molotov. Yanar inşallah. Yanmadı. Yandı. Güzel. Bir şöyle bir şey yapacağım. Ve tavaya koşacağım. Yalnız bir yandan da kill almam lazım. Adam nasıl gene öyle vurdu? Bu adam hile mi? Hocam yapma yapma. Bu adam hile mi?
Aldım, aldım mı?
Lan Sasuke bu kadar refleks atamıyor. Bu ne böyle?
Kanka koy eli oraya. İzleyin şimdi hallediyorum.
Birader sizce de artık tavaya oynamanın vakti geldi mi? Bence geldi.
Sen zaten halledersin. Ben sana güveniyorum.
Yok gelmemiş daha, bombamız geri geldi çünkü.
Hayda.
Tekrardan bir bomba daha sallıyorum. Şöyle.
Ben kaç yaşındayım acaba?
Güzel.
Şey,
Çok iyi.
kanka ben kaç yaşındayım tahmin edin. Alayım.
Yapma. Hayır hayır hayır.
Abi geldiler abi.
Tam üstüne molotof.
17
Bir tane de şuraya. Hadi yandı gibime geliyor. Hadi. Tamam.
18.
Yat aşağı. Sakin sakin sakin.
Abi.
O da yattı. Beni hile zannetmezler inşallah abi. Çok kötü düşünüyorum ya.
Çeyo beni sapık gibi kovalıyor arkamda. Kanka. 18'im ciddi.
Güzeldi güzeldi. Sağlamdı. Bu tarafta var, bu tarafta var. Bilerek bir kendimi öldüreceğim çünkü bombaya falan ihtiyacım var.
Sen yayına
Veya dur ya, tavaya oynayacaktık biz.
Abi.
Bir yandan da bu yüzden tavayı çekiyorum. Ama adam gösterip duruyor ki benim yanına gelmeme izin vermiyor. Bekle. Aşağı atladım. İnşallah öldürmezler beni. O yerimi öğrendi. Şu an çok kötü bir şeydeyiz, pozisyondayız. Ve sıkıntıdayız da. Oraya koşacağım ben.
Kanka kaldırsana beni. Sage Allah için beni kaldır ya.
Okey, geldim.
Kanka kaldır, o pil alırım bunları. Sage yukarıdayım ya.
Nerede bu adam?
Ya.
Oha, o da benim mekanım geçmiş. Oğlum dalga mı geçiyoruz? Bunlar ikisi vs atıyorlar benim evimde. Orası benim evim olmaya da bilir ama.
Oğlum şansa bala vuruyor yemin ederim.
Bilmiyorum. Burada adamlar var ama ben tavayı çektim oynuyorum. Oğlum yat. Vuramadım, Allah kahretsin ya. Bir vuruş daha lütfen. Bir tane vursaydım var ya tavayı. Gel.
Sudan geliyor sana geliyor. Helal lan.
Dikkat. Abi yok, yeleği meleği yok. Yattı. Çok iyi gerçekten.
Ayıp yani.
Gerçekten çok güzel. Açtım kapıyı. Burası benim evim olmaya da bilir.
O arka.
Hiçbir fikrim yok.
Burası benim evim galiba. Okey, aynen benim evim. Ne tarafa ateş ediyor? Şuraya. Tam göremiyorum.
KOGG.
Oh, adam burada. Burası onun eviymiş. Ettik. Yapma yapma yapma. Nerede? İndi. Gel. Gel. Sakin abi. O adamın evi
Abi geldiler abi.
burada. Sıkıntı ya. Adamı vuramadım, canı yok. Buraya oynayacağım. O ölürse çünkü burada doğacak. Ve ben direkt onu vurabilirim buradan. Yok, ben başka bir yere oynayayım. Şu eve oynayayım. Oradalar çünkü galiba. Bas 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 yukarı. Onu attı. Sıkıntı yok. Varmış sıkıntı. Neyse, bombalarımız falan olmuş oldu en azından. O adam neredeydi? Şura mı ora? Galiba öyle düşünüyorum.
Ya abi yapma ya.
Bir dakika, aynen karşı. Ben şuraya oynayacağım.
Kanka OP'yi alsana.
Ve oradan oraya deneyeceğim.
Lan.
Oradan oraya bombayı atamam, imkanı yok.
Oğlum OP'yi al ya. Ya. Kanka bence daha iyisi vardı o Vandal'ın ya. Neyse oğlum benim param var. Var var, bende OP.
Attım bir bomba, tutmadı.
OP oynayacağım. Lan para yok.
Bir bomba daha attım.
Param yok.
Yes. Düştü o biri. Adamın evi buraydı ki doğru ya. Ben niye onu tutturuyorum abi? Bir bomba daha gelir mi? Gelmez gibime geliyor ama. Denedim. Patladı gitti. Abi adam mı boss, ben mi çok iyiyim hiçbir fikrim yok. Adam mı kötü oynuyor ben mi çok iyiyim? Bilmiyorum ama bence ben çok iyiyim. Adam da çünkü fena oynamıyor.
Oğlum ulti bas.
Abi baksana 15 kill almışım, öküz gibiyim. Yemin ederim öküzüm ya. Sana daha molotof.
Vurma vurma ya miski.
Oraya ben şunu atıp o adamı sisin içinde vurmaya çalışacağım. Ah.
Bomba geldi. Patladık ya.
Leyna'mı çalmasa yani.
Neyse sıkıntı yok. Bizim de bombamız olmuş oldu. Biraz beklemem lazım çünkü o orada oraya bomba atamayacağıma göre.
İşte ben olabilirim.
Bu sefer de çok bekledim abi.
Kanka inanır mısın? İlk defa benden de kayıp, benden başka taşıyor.
Fazladan bekledim ya.
Yeni bir maçtı. Takımı takımı. Şu an
Hı. Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bye bye.